Önerinin lehine Çorum Milletvekili Tufan Köse. Buyurunuz Sayın Köse. Lütfen. Sakin olun sayın milletvekilleri lütfen. Sayın Lök lütfen. Sayın milletvekilleri lütfen sakin olunuz. Konuşmacı kürsüye geldi lütfen. Buyurunuz. Sayın Köse. Buyurunuz efendim.
Arkadaşlar, gericilik, yobazlık, nefret, kin, Adalet ve Kalkınma Partisi ve ondan öncekilerin DNA'larına, genlerine işlemiş.
Buyurunuz.
Bugün buraya çıkarttığınız aynaya bakarsanız siz kendinizi görürsünüz. Siz kendinizi iyi görürsünüz. Genlerine işlemiş. Bugün buraya çıkarttı, bugün buraya çıkarttı, kürsüye çıkarttı, kürsüye çıkarttığı hatip, kürsüye çıkarttığı hatip Sivas davasının katliamcılarının avukatı.
Sayın milletvekilleri lütfen sakin dinleyiniz.
Ne güzel ödülünü de almış, milletvekili de olmuş. Milletvekili de olmuş. Olmuşsunuz milletvekili de. Bugün de yakarsınız siz. Bugün de yakarsınız siz. Samimiyim. Bugün de yakarsınız. Çorum'da da yaktınız siz. Çorum'da da çocuktum. Benim kardeşim de vuruldu Çorum'da. 12 yaşında, 11 yaşında. Siz, bakın burada var isimleri. Bakın burada var isimleri. Bakın burada var. Bakın burada var. 12 yaşında, 15 yaşında Koray Kaya, Menekşe Kaya. Bu çocukları da yaktınız siz. 15 yaşında çocukları da yaktınız. Yakarsınız, yakarsınız. Değerli arkadaşlarım, zihniyet aynı zihniyet, zihniyet değişmemiş. Dün akşam da burada yaşadık aynı zihniyeti. Dün akşam da burada yaşadık aynı zihniyeti.
Lütfen sakin dinleyiniz.
Gazetelerde çıkmış bugün aynı zihniyet. Bu zihniyetin Sivas ne ilk yaktığı yer ne de son olacak. Ne de son olacak. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım. Önce sözlerimi aslında bir şiirle başlamak istiyordum ama böyle bir hatip çıkınca Adalet ve Kalkınma Partisi'nden, yiğitlik midir emanet cana kıymak? Yiğitlik midir bir tutum ışığı kör bıçakla güneşten koparıp karanlığa kurban etmek? Söyle, hangi kitapta vardır elleri kollu bağlıyı yakmak? 2 Temmuz 1993'te, yani bundan tam 19 yıl önce Pir Sultan Abdal'ı anmak için, halk ozanımız Pir Sultan Abdal'ı anmak için ve onun adına düzenlenen şenliğe katılmak için, zalimin zulmüne ve adaletsizliğine karşı durmak için Sivas'a gelen Türkiye'nin yüz hakları, Türkiye'nin yüz hakları, Türkiye'nin yüz hakları, aydınlar, şairler, sanatçılar, yazarlar, gençler, yaşlılar, kadınlar, erkekler, semah dönenler, semah dönenler Kalmakta oldukları otelde gerici yobaz bir güruh tarafından saldırıya uğradı. Saldırıya uğradı. Ve orada kaldıkları otelde yakılarak, dumandan boğularak 33'ü giden sanatçılar, ikisi yabancı gazeteci ve ikisi de otel görevlisi olmak üzere 37 insan yakılarak katledildi. Olayın burası çok önemli. Az evvel de söyledim. Bu ne gerici yobaz güruhun ilk eylemiydi, katliamıydı, ne de son olacak. Ama 93'ten sonra yaşananlar bu insanların yüreğini daha çok dağladı, daha çok yaktı. Ne oldu biliyor musunuz 93'ten sonra değerli arkadaşlarım? Belki sizin ilginizi çekmiyor. Ben hiçbir AKP hatibinden, hiçbir AKP temsilcisinden Sivas katliamına dönük bir açıklama duymadım. Ama başbakandan duydum. Zaman aşımı kararından sonra hayırlı olmuş sözünü duydum başbakandan. 93'teki belediye başkanı ödüllendirilen Temel Karamollaoğlu'ndan da gazanız mübarek olsun lafını duydum. Başka bir laf duymadım ben sizden. Orada ölen canları anılmasının üzerine. Nedir bu kininiz ya? Nedir bu kininiz? Ne istiyorsunuz? Sizin gibi düşünmeyen, size biat etmeyen aydınlık yüzlü insanlardan ne istiyorsunuz? Öldüremediğinizi cezaevine tıkıyorsunuz. Yüzlerce yıldır böyle. Değerli arkadaşlarım, ne olmuş daha sonra? Bakın ne olmuş. Zaman aşımına uğrandığı, kararın açıklandığı davada kararı izlemeye gelen o yaşlı canlar, yaşlı insanlar, evlatlarını kaybetmiş insanlar biber gazı yediler polislerden mikrofonu eline alıp konuşmak istediklerinde. Hatırlıyor musunuz bunu? Çok olmadı, 13 Mart'ta. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri de biber gazı yedi. Artık alışkanlık oldu haksızlığa tepki gösterme ihtiyacı duyan insanların tepkilerini biber gazıyla bastırmak. Peki başka ne oldu arkadaşlar? Başka ne oldu? Polonya'da Vahit Kaynar isimli sanık niye getirilemedi biliyor musunuz? Niye gelmedi? Niye iade edilemedi? Adalet Bakanlığı bilinçli olarak Polonya'dan iade için gönderilmesi gereken evrakları geç gönderdiği için getirilemedi. Peki bunu bilirsiniz artık. Çünkü Sivas'ta saklanmamış bu adam. Sivas'ta saklanmamış. Emniyet Müdürlüğü'ne 100 metre mesafede bir evde yaşamış, çalışmış, sigortalı olmuş. Cafer Çakma hatırlıyor musunuz Cafer Çakma? Davanın önemli sanıklarından Cafer Çakma. 18 yıl saklandı bu adam. Saklanmadı 18 yıl. 18 yıl yaşadı. 18 yıl saklanmadı bu adam. Saklanmadı. Saklanmadı, yaşadı bu adam. Siz bunları biliyorsunuz. Vallahi siz kamufle etmişsinizdir. Başka kim kamufle edecek? Bakın değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım. Bizler Sivas'ta yananlar, Sivas'ta yananlar, Çorum'da yakılanlar, Çorum'da yakılanlar, Maraş'ta yakılanlar, Maraş'ta öldürülen çocuklar. Bakın Başbağlar'da öldürenler de, Başbağlar'da öldürülenler de çok doğru söylüyorsun. Başbağ var notumda, biraz sonra geleceğim Başbağlar'da. Başbağlar Sivas'ın karşılığı değildir. Başbağlar Sivas'la ilgisi olan bir şey değildir. Sivas'la olan ilgisi olan bir şey değildir. Bakın bizler Sivas'ta yakılanlar, Maraş'ta öldürülenler, Çorum'da fırınlarda yakılanlar bu ülkenin aydınlık yüzleri. Ve bu ülkenin aydınlık yüzü insanlar sizlere benzemek istemiyorlar. Eğer birisi benzeyecekse zalimin bu adaletsiz düzenine binlerce yıldır karşı duran sizler, bizlere siz benzeyeceksiniz. Birisi benzeyecekse eğer. Kin duymuyoruz biz. Biz kin duymuyoruz. Biz kin duymuyoruz ama sizden de duyarlılık bekliyoruz arkadaşlar. Duyarlılık bekliyoruz. Bir günde bir güne bir temsilciniz çıksın da, Sivas katliamını, Maraş katliamını bugün burada çıkarttığınız hatip bu davanın avukatı ya. Bu kadar bir kasıt olur mu? Bu kadar insanların yürekleri yaralanır mı ya? Ayıp ya, günah ya. Hangi kitapta yazıyor bu? 330 kişiden başka kimse yok muydu? Burada ilahiyat profesörleri var. Çok olgun insanlar var grubunuzun içerisinde. Niye onlardan birisi çıkmıyor? Niye onlardan birisi çıkmıyor da Sivas davasının avukatı çıkıyor ya? Sivas davasının avukatları ya bakan oldular. Ya bakan oldular. Milletvekili oldular. Yönetim kurulu üyesi oldular. Kitlerde son yıldır. Yazık ya bu memlekete. Bu memlekette yaşayan 20 milyon Alevi var. Hepsinin yüreklerini Sivas katliamından daha çok bugünkü çıkarttığınız hatibin konuşması yaralamıştır. Hatibin kimliği yaralamıştır. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun arkadaşlar. Yazıklar olsun. Bakın bugün de Sivas'ta bir kültür evi açtınız. Sivas'ta bir kültür evi açtınız. Sivas'ta açtığınız kültür evinin içerisinde asılan fotoğraflarda olaya karışan iki tane sanı şeyin de ölenin de fotoğrafları var ya. Bu bizim insanlarımızın yüreklerini dağılıyor, biliyor musunuz? Yüreklerini dağılıyor. Sivas'ta biz kültür evi istemiyoruz. Sivas'ta biz utanç müzesi istiyoruz. Sivas'ta utanç müzesi istiyoruz. Katliam müzesi istiyoruz. Bunu da böyle bilin. Diliyorum Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Sivas'taki o kültür evi adı altında açtığınız mezbeleliği biz intikam evi, utanç müzesi, utanç müzesi, utanç müzesi yapacağız. Utanç müzesi yapacağız. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım. Bu zihniyet değişmeli. Şimdi bakın, şimdi bakın. Biraz, biraz, biraz çıkan hatipten dolayı yüreğimiz dağlandı. Yüreğimiz dağlandı. Ama şunu kabul etmeniz lazım. Şunu kabul etmeniz lazım. Bakın şunu kabul etmeniz lazım. Şunu kabul etmeniz lazım. Mezhep ayrımcılığıyla bu ülkede kardeşliği yaşatamazsınız. Kardeşliği getiremezsiniz. Bu ülkede mezhep, biz hayatımızda mezhep ayrımcılığı yapmadık. Bakın mezhep ayrımcılığını gidin Alevi köylerinin yollarında bulun. Gidin Alevi köylerinin yollarında bulun mezhep ayrımcılığını. Eğer bir köyün yolu asfalt değilse, asfalt kesiliyorsa bir yerinde o köy Alevi köyüdür. Alevi mezhep ayrımcılığı siz kendinizde bulun. Bunu. Bakın.
Arkadaşlar sözlerimi şöyle bağlamak istiyorum. Sivas'ta karanlık katiller insanlığı ateşe verdi. Canlar bir gün yandı. Katiller sonsuza kadar yanacak. Efendim, hepinizin canı yandıysa hayırlı olsun, hayırlı oldu demeyin. Gazanız mübarek oldu demeyin. Gazanız mübarek oldu demeyin, hayırlı oldu demeyin. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım. Biz sözlerimde Sivas'taki kültür evinin utanç müzesine çevireceğimizi söyledim. Ama çevireceğiz onu. Çevireceğiz. Utanç evine çevireceğimizi söyledim. Utanç. Şimdi beni saygıyla dinlemediğiniz için sizlere teşekkür etmiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Köse.